Güne bakan saatlerde geliyorum. Kaybettim zihnimdeki manaları. Detaylarda yorgun, detaylarda kaybolmuş, sana uzanan yollarda anlamsızlığım ve ben baş başa. Kemer altında ucuz bir otelde atıyor kalbin. Kokunu çalmış çarşaflardan arsız bir meltem dolaşıyor sokaklarda. Kendimi ararken rastlıyorum tanıdık bir ürperti her dokunuşta. Tenim günah kızılı, Nisan güneşi altında. Kule dibinde inlemelerin çınlıyor. Yaşlı bir Mevlevi'nin nefesiyle ağır ağır yükseliyorum Galata'nın tepesine. Ayça çiziyor gökyüzüne kör bir çocuk. Kanatları kutsal sudan, geçmişimi yıkıyorum. Akıyoruz sonsuz boşluğa.